Coin Haber kanalına hoş geldiniz. A B D'li yatırım şirketi VanEck Solana'nın fiyatının iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar beş yüz yirmi dolara ulaşabileceğini öngörüyor. VanEck otoregresif tahmin modelini kullanarak yaklaşık dört yüz seksen altı milyon dolaşımdaki token bazında Solana'nın piyasa değerinin yaklaşık iki yüz elli milyar dolara ulaşacağını tahmin ediyor. Bu fiyat hedefi, mevcut yüz doksan beş dolar elli sent seviyesinden yüzde yüz altmış beşlik bir artışı ifade ediyor. Piyasa değeri bakımından beşinci büyük kripto para birimi olan Solana, son on iki ayda yüzde yüz ikilik bir artışla doksan dört virgül bir milyar dolarlık piyasa değerine ulaştı. VanEck'in Solana değerlemesi akıllı sözleşme platform pazarındaki yıl sonu pazar payı tahminlerine dayanıyor. Firmanın akıllı sözleşme platform piyasa değeri tahmini, kripto piyasa değeriyle tarihsel olarak korelasyon gösteren A B D M iki para arzının büyümesiyle bağlantılı. VanEck A B D M iki para arzının yıl sonunda yirmi iki virgül üç trilyon dolara ulaşacağını ve yıllık yüzde üç virgül iki büyüme oranına sahip olacağını öngörüyor. Bununla birlikte, akıllı sözleşme platform pazarının yüzde kırk üç büyüyerek rekor seviye olan bir virgül bir trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.